Herkese merhaba. Bugün Avustralya edebiyatının en sarsıcı klasiklerinden birini, yani akıl almaz bir adaletsizlik hikayesini konuşacağız. Bu, öyle basit bir hikaye değil. Sadece bir ismin değil, koskoca bir hayatın nasıl çalındığını, adaletin nasıl tamamen kör olabildiğini göreceğiz hep birlikte. Peki, hadi olaya şöyle bir bulmacayla başlayalım. Karşınızda iki adam var, iki ayrı dünya. Biri Avustralya'nın en acımasız hapishanelerinden birinde ömür boyu kürek mahkumiyetine çarptırılmış, adı Rufus Dawes. Diğeri ise İngiltere'nin en büyük servetlerinden birinin tek varisi. O da Richard Devine. Biri mahkum, diğeri milyoner. Ama ya size bu iki adamın da aslında aynı isim altında yaşadığını söylesem? İşte bütün hikayede tam olarak bu tek bir isim etrafında dönüyor. Richard Devine. Peki nasıl oluyor da bu isim iki farklı adama, iki bambaşka kadere ait olabiliyor? İşte bu, her şeyi değiştiren o kilit soru. Hadi o zaman hikayenin en başına gidelim ve bu inanılmaz durumun nasıl ortaya çıktığını görelim. İlk durağımız çalınan bir kimlik. Her şey zengin bir gemi yapımcısının oğlu olan, yani asıl Richard Devine'ın babasıyla ettiği o büyük kavgayla başlıyor. Ailesi tarafından dışlanıyor, adeta lanetleniyor ve babasına şu ağır sözleri söylüyor. Size karşı bir görevim yok, benden her zaman nefret ettiniz ve beni aşağıladınız. Sunduğunuz şartları kabul ediyorum, gideceğim. İşte bu sözlerle evden ayrılıyor ve adeta sırra kadem basıyor. Ama Richard Devine ortadan kaybolduğunda aslında bambaşka ve çok daha karanlık bir yolculuğa adım atıyordu. Şimdi o gerçek varisin trajik kaderinin nereye vardığını görelim. İşte burada kader ağlarını örüyor. Gerçek Richard Devine, işlemediği bir suçtan haksız yere hüküm giyiyor ve Avustralya'daki o meşhur Van Diemen's Land ceza kolonisine gönderiliyor. Ama artık Richard Devine değil, ona yeni bir isim veriliyor: Rufus Dawes. Düşünün, kimliğinden, geçmişinden, her şeyinden koparılıp acımasız bir mahkum sisteminin içine atılıyor. Koca bir servetin tek varisi artık adı bile kendisine ait olmayan bir mahkum. Peki, gerçek Richard Devine cehennemi yaşarken onun ismi ne oldu? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne, usta bir manipülatörün sahneye çıkışına bakalım. Ve işte karşınızda John Rex. Namı diğer Dandy Jack. Son derece zeki, bir o kadar da ilkesiz bir mahkum. Profesyonel bir dolandırıcı, sahtekar, tam bir aldatma ustası. İşte bu adam, hikayenin bütün seyrini değiştirecek, romanın o unutulmaz anti kahramanı. Peki John Rex ne yapıyor? Aklınıza, hayalinize sığmayacak cüretkar bir planı var. Beş basit ama dahiyane adımdan oluşuyor bu plan. bir. Önce o cehennem gibi ceza kolonisinden bir şekilde kaçıyor. iki. Suç ortağıyla birlikte İngiltere'ye, Londra'ya dönüyor. üç. Kaybı varisin yani gerçek Richard Devine'ın hayatını en ince ayrıntısına kadar araştırıyor. dört. Yıllardır oğlundan haber alamayan yastaki anne Lady Devine'ın karşısına çıkıyor. Ve beş. Yani son darbe. Kendini uzun süredir kayıp olan o oğul olarak tanıtıyor ve o prens serveti denen devasa mirasa konuyor.
Ve işte böyle, aldatmaca kusursuz bir şekilde işliyor. Gerçek varis cehennemde acı çekerken, sahtekar John Rex, Londra'da hayal bile edilemeyecek bir lüks ve sefahat içinde, başkasının hakkı olan bir hayatı yaşamaya başlıyor. Peki, John Rex bu çalıntı hayatın keyfini çıkarırken bizim John Rufus Dawes'a, yani gerçek Richard Devine'a ne oluyor? Hadi şimdi onun yaşadığı o dehşete, o cehennem kapılarına geri dönelim. Dawes, adını sistem dedikleri, hayal bile edilemeyecek bir zulmün hüküm sürdüğü bir yerde kapana kısılmış durumda. Bu sistemin tek bir amacı var, insan ruhunu kırmak, yok etmek. Macquarie Limanı gibi yerlere boşuna cehennem kapıları dememişler. Burası, mahkumların insanlıklarını unutmaları için özel olarak tasarlanmış bir yer. Hatta o kolonide görevli bir papaz, Rahip Nord, günlüğüne o kadar dokunaklı bir not düşmüş ki, oradaki umutsuzluğu başka hiçbir şey bu kadar iyi anlatamazdı. Şöyle diyor, masum bir adamın böyle bir cezanın sadece bir haftasında neler çekmiş olabileceğini hayal etmek mümkün mü? Peki neydi bu ceza? Rufus Dawes ve onun gibi binlerce mahkum için hayat her gün yeniden başlayan bir kabustu. Zorla çalıştırma, akıl almaz psikolojik işkenceler, sürekli bir vahşet hali. Açlık ve hastalık zaten sıradanlaşmış. Hatta hapishaneye ilk girdiğinizde sizi bir darağaç karşılıyor. Yani mesaj çok net. Ve tabii hücre hapsi. Ama belki de hepsinden beteri kim olduğunuzu tamamen unutmanız. Ve bu noktada iki adamın yaşadığı hayatlar arasındaki farkı daha çarpıcı bir şekilde anlatmak mümkün değil. Bakın, bir yanda Rufus Dawes var, umutsuzluktan saatlerce hareketsiz yatar, güneşe veya denize bakardı, hayali varlıklarla konuşurdu, yani aklını yitirmenin eşiğinde. Diğer yandaysa John Rex. O kadar lüks ve can sıkıntısı içinde ki, Bay Richard pahalı halının üzerine mum damlatarak kendini eğlendirirdi. Biri deliliğin sınırında, diğeri ise çalıntı bir hayatta sefa sürerken can sıkıntısından patlıyor. Ancak tahmin edersiniz ki böylesine devasa bir yalan sonsuza dek süremezdi. Geçmiş eninde sonunda John Rex'in kapısını çalacaktı. Artık iki dünyanın çarpışma vakti gelmişti. Peki bu çarpışmayı ne tetikledi? John Rex'in hiç beklemediği biri. Eski suç ortağı ve sevgilisi Sarah Purefoy. Yıllar sonra terk edilmenin öfkesiyle dolu bir şekilde onu Londra'da buluyor, onun çöküşü, sırrını bilen bu tek kişinin payını istemek için ortaya çıkmasıyla başlıyor. Sarah, Rex'le yüzleştiğinde hiç lafını esirgemiyor, elindeki en büyük kozunu oynayarak ona şöyle diyor. Biliyorum artık beni umursamıyorsun John ama hayatım benim ellerimde ve eğer beni terk edersen seni darağacına gönderirim. Tehdit daha net olamazdı.
İşte bu tehditten sonra yalanlar ağı artık tamamen çözülmeye başlıyor. Çünkü Sarah'dan aldığı bilgilerle donanan gerçek Lady Devine, yani onca zaman kandırılan anne, o sahtekarla yüzleşiyor. O dramatik an her şeyin sonunu getiriyor. Ve Lady Devine karşısındaki sahtekara ve onunla işbirliği yapan kadına bakarak o tarihi cümleyi söylüyor. Bu adam senin kocan olabilir ama benim oğlum değil. İşte bu sözlerle o devasa yalan imparatorluğu bir anda çöküyor ve herkesin kaderi artık pamuk ipliğine bağlı bir hale geliyor. İşte bu destansı romanda bizi tam olarak bu güçlü soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bir isim bu kadar kolay çalınabiliyor, bir hayat bu kadar rahatlıkla silinebiliyorsa, bir insanın gerçek değeri neyle ölçülür? Bizi biz yapan şey adımız mıdır? Yoksa o adın ardında yaşadıklarımız mı? Gerçekten de üzerine uzun uzun düşünmeye değer.